Öyle şiddetli bir arzu var ki ötelere karşı. Fakat tek bir şey engel oluyor. Hala mevcudiyetiniz yeryüzünde hizmete vesile oluyorsa bence onu kırmaya hakkın yok falan diyorum. Onu kırmayı da ciddi saygısızlık sayıyorum. Ben de öyle bir ikilem içindeyim. Tabii çoğunuzda da belki bu duygu vardır, bu düşünce vardır. Biz onun için varız burada. Onun dava olarak omuzumuza yüklediği meseleden ötürü varız. Ondan dolayı katlanıyoruz. Dünyevi bazı sıkıntılara katlanıyoruz. Ama asıl şeyimiz, hedefimiz o. Onun hoşnutluğu, onun rızası.
Hadisi şerifte men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum buyruluyor. Bu hadisi şerifte geçen feleyse minhum ibaresinin ahirete ve dünyaya bakan yönlerini lütfeder misiniz?
Men lem yehtemme bi emril müslimin, Müslümanların işleriyle, dertleriyle, sıkıntılarıyla alakadar olmayan on, onlardan değildir demek yani hakiki mümin değildir. Ya kaybediyor demektir. Veya kamil manada onlarla evet ölçülemez. Yani değişik şekilde seviyesine göre, derecesine göre. Evet. Şimdi ülkemizde bizim hakikaten canhıraş hadiseler oluyor. Son günlerde de bildiğiniz gibi derdest ettiği insanları götürdüler. Nice insanları götürdüler. Ne olduğu belli değil. Bağışlayın, eften püften sebeplerden, saiklerden dolayı bahane o. Yani asıl mesele Onlardan olmama mevzu. Onlar gibi düşünmeme, onların evet dediklerine evet dememe gibi mesele. Yani Allah'ın dediğini desem bile efendim yine onlar ona razı olmazlar. Son derdest edip götürdükleri insanlar öyle götürdü. Ben kendimi bildiğimden bu yana hani altmışlı yıllar darbe marbe olmuştu. Vaka o zamanlar yine hani yirmi yaşına yakındım olup biten şeyleri. O zaman da Müslümanları böyle derdest etti, götürdüler. yetmişte yine aynı şey oldu. Hapishaneler bizimle doldu taştı, askeri hapishaneler o zaman. Fakat böyle bir kadir, böyle bir zulüm yoktu. Bu ölçüde eften püften sebeplerle. Yok telefon vesilesi, yok bilmem ne vesilesi, yok bilmem ne vesilesi filan. Bahane öyle bir şey yoktu. Hatta öyle o yüzlerce sene hapis filan onlar da söz konusu değildi. Mesela bizim yetmişte içeriye aldıklarında askeri cezaevinde bir miktar kaldık. Fakat sonra cezalandırdılar. Şimdi rahmetli Bekir Berk de vardı, bizim Mustafa Birlik de vardı. Efendim, onlara birer sene ceza verdiler. Şimdi, yani Üstad Hazretlerinin bir numaralı temsilcileri, davasının müdafileri. Bir en çok ceza alan ben oldum. Bana üç sene verdiler. O da bir iki sene sonra bir af çıktı. Biz de sıyrıldık yani. Efendim seksen senesi de bildiğiniz gibi altı sene ben kaçtım. Onlar kovaladılar. Derdest ettikleri zaman da Turgut Özal vardı merhum Cumhurbaşkanı, ağırlığını koydu. Salıverdiler. Efendim bizi orada karakolda tutanlar baktım aralarında konuşuyorlar. Ya bırakalım gitsin bunlar başımıza dert edeceğiz filan. Evet, bakanlar makanlar devreye girince yani her zaman bizim için ibreler aynı şeyi gösterdi. Hep kötülük yapmayı düşündüler. Fakat zannediyorum geçmişte de yani böylesi olmamıştır. Bu şekilde bir şey olmamıştır. Tabii bunun için yüreklerin yanması gayet tabiidir. İşte o Müslümanların halleriyle aynı zamanda halleşme, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum.
İhtimam gösterme onlar için, onların dertlerini paylaşma. Evet. Bunun gelecekteki mükafatı Allahu alem baş döndürücü olacaktır Allah'ın izni inayetiyle. Onda hiç şüphemiz yok yani. Her defasında bir kadre uğradıksa şayet Cenab-ı Hak birkaç türlü şey vermiş, lütufta bulundu, berekette bulundu. Mesela diyelim ki hani Kıtmir altı sene billboardlarda efendim şey resmi şekli adı filan efendim teşhir edildiği halde yani ve altı sene sonra bir adam çıktı orada, salıverdiler onlar. Hatta orada benim çok kötü şeyler düşünen insanlar efendim salıverildikten sonra validenin kapısının önüne geldik. Hocam lütfet bir mübarek elini öpeyim falan dedi. Ramis, onun adı da babamın adı gibi Ramis'ti. Müsaade et mübarek elini öpeyim falan dedi ve böyle o hale çevirdi. Ondan sonra da bildiğiniz gibi dünyanın dört bir yanında bütün hayır müesseseleri efendim, üniversiteler, üniversite hazırlık kursları, evler, yurtlar, pansiyonlar hepsi Allah'ın izni inayetiyle oldu. Şimdi de bir yönüyle ciddi bir kadre uğranıldığı söylenebilir. Hakikaten derdest ettiler insanları. İçeriye aldılar, kadın, erkek. Bazıları şehit oldu, bazıları işte hapishanede bir yönüyle ızdırap içinde. Fakat bunun nasıl bir şeye vesile olacak onu Cenab-ı Hak bilir. Kestiremeyiz, bilemeyiz biz onu. Evet. Çok iyi şeyler olacağı ümidini taşıyoruz, besliyoruz yani. Burada beş on senedir burada eli kolu bağlı duruyoruz ama fakat elhamdülillah arkadaşların çehrelerine bakınca, onların yüzlerindeki ümidi okuyunca ben de ümitleniyorum. Cenab-ı Hakk'ın lütfu, keremi, ihsanı baş döndürücü olacaktır İnşallah Teala diyoruz. Evet, üzülüyoruz tabii olan şeylerden dolayı, onlardan dolayı üzülüyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın takdiri dediğim gibi yirmi yedi Mayıs oldu, efendim Haziran oldu, Temmuz oldu, oldu yani. Bütün Kadir ayları, Kadir seneleri peşi peşine cereyan etti. Her defasında sizin arkadaşlarınız, sizin gibi düşünenler kadr ve efkana maruz kaldılar. Efendim, bunun da nasıl sonuçlanacağını yine Cenab-ı Hak bilir, bilemeyiz. Efendim, Nasıl bir lütfu ilahi var bilemeyiz.
Alvarlı Efe Hazretleri, dertten büyük derman mı var, bir sebebi gufran mı var buyuruyor. Burada ifade edilen derdi sebebi gufran olarak görmeyi nasıl anlamalıyız?
O Hazret öyle diyor yani. Üstad Hazretleri de derdi alkışlıyor esası. Malum. Efe Hazretleri de öyle dertten büyük bir derman mı var, bir sebebi gufran mı var? Dertleri sever Rahman falan. Bazen manzum oluyor, bazen nesir oluyor. Hep alkışlanmış. Ehli derd ol, ehli derd ol, ehli derd ol, ehli dert diyor yani. Ehli dert diyor. Yani çok küçük şeyleri bile zihninde büyüterek esasen sahiplenme, onları yaşama. İşte biraz evvel olduğu gibi başkalarının derdini aynı zamanda paylaşma, yaşama, başkaları için inleme. Bunlar insanı öyle kazandırıcı şeylerdir ki zannediyorum ibadetü taatla böyle bütün ömür boyu hiç durmadan namaz kılsanız onunla kazanamazsınız onu yani. O dertle işte ehli dert ol, ehli dert ol, ehli dert ol, ehli dert diyor burada. Bence Cenab-ı Hak bazen böyle cebri, lütfi ihsanlarda bulunur. Bunu takdirle karşılamak lazım. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bizi insan kabul buyurdu ve bize bu şeyleri verdi İnşallah. Mükafatını da öbür alemde görme, belki bu alemde de görme imkanı olacaktır. Talip olduğunuz şeylerin büyüklüğüne göre bazen bu türlü şeylerin büyüklüğü de mefsude mütenasip olur yani. Neye talipsiniz? Mesela istiyorsunuz ki her yerde nam-ı celili ilahi tın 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 mı? Evet. Yani inlesin dursun herkes. Kulaklar hep onu duysun filan. Çok büyük bir şeye talip olmuşsunuz. Nam-ı Celili Muhammed'i dört bir yanda hep anılsın, yad edilsin filan diyorsunuz. Böyle büyük bir şeye talip olmuşsunuz ki bu bedava olmaz yani. Ona benzer şeyler devri Risalet Fenahi'de o zatın gayretiyle, himmetiyle bildiğiniz gibi Ed Bedri oldu onun, Uhud'u oldu, Yermük'ü oldu, Yemamesi oldu, değişik şeyler oldu. Bugün de insanlar çok kıvrandılar. Fakat Allah'ın lütfu keremiyle olan oldu. Fakat esas onları oldu. Allah Resulü'nün elinden Allah tuttu. Evci kemalatı insaniye çıkardı.
Evet. Şimdiki sıkıntılar, çekilen şeyler de değişik şeyler vaat ediyor esasen. Hem dert iseniz şayet değişik şeyler var. Bu istenmez o yani. Allah'ım bana bela ver filan istenmez de. O zatlar hakperest çok, Alvar İmamı gibi, efendim Üstad Hazretleri gibi. Ehli derd ol, ehli derd ol, ehli derd ol. Evet. Böyle oluyor. Yeni bir fasıl yaşıyoruz. Dert ve sıkıntıyla. Ve bu arada İnşallah mutlu gelecek adına hazırlıklar yapıyoruz. Zannediyorum bugün arkadaşlar bir araya gelmiş şey yapıyorlardı. Ben rahatsızım, şey yapamadım. Onlara bir uğrayıp hoş geldiniz, sefa geldiniz, baş göz üstüne filan diyemedim. Büyük projeler oluşturuyorlar. İnşallah onları realize etme imkanı olur. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün. Başkaları yaptıkları fenalıklar karşısında onun şaşkınlık neticelerini yaşarken sizler ellerinizi çırpacak, birbirine vuracaksınız. Elhamdülillah ala külli hal sivel küfrü ve dalal diyeceksiniz. İnşallah. Ne duada kusur etmeli ne de fiili durumda bence yapılması gerekli olan şeyleri yapmadan geri kalmalı. Bence her iki hususta da cansiperane, canperverane yapması gerekli olan şeyleri yapmalı. Gece gündüz yalvarıp yakarmalı. Bak görüyorsunuz yani bir kıtmir, bir hiç filan değişik dualar. Hani sen de yani bir şey değil bugün. Kulubu darıya ne kadar dua var onun içinde. Yeterli bulmuyorum ben onu. Evet. Yani o paylaştırılmış, okunuyor, insanlar okuyorlar. Onunla Allah'ın izni inayetiyle hedeflerine ulaşmak için çırpınıp duruyorlar. Fakat öyle değil yani. Daha, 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 daha. Evet. Öyle. Allah'ın izni inayetiyle hep böyle. Bir hiçte Cenab-ı Hak Osmanlı Devleti gibi esasen Muhyiddin İbn Arabi'nin o devlet daha kurulmadan o devlet hakkında yazdığı şeye bakılacak olursa Şecere-i Numaniye, evet. Efendim Cenab-ı Hak yok da onları var ediyor yani. Raşid halifeler şeyinde, ölçüsünde bir idare. Bütün dünyada devletler arasında muvazene unsuru haline geliyor. Hak ve adalet dünya çapında temsil ediliyor. Belli olmaz. Efendim bakarsınız Cenab-ı Hak ne lütufta bulunuyor, ne ihsanda bulunuyor. Elhamdülillah. Bu günleri de Cenab-ı Hak gösterdi. Bugün kapı aralığından lebalep o alanın dolu olduğunu gördüm. İçime ayrı bir sevinç şeyi, kuşağı doğdu. Yarlığı Allah'ım bizi de ötelere göç etmiş kardeşlerimizi de. Bu Amerika'daki durumu Alp Bey de bilir. İlk defa, son geliş değil de ilk defa geldiğimizde şeyde New Jersey'de bizim şey vardı. Hüseyin Bey ve bir de Münir, onun arabasıyla değişik yerlere gittik geldik. Ve Kaliforniya'ya gittiğimizde bir evleri vardı onların, Alp Beylerin talebeydiler orada. Bir yerde nasıl bir şey vardıysa evi ben işgal ettiğimden dolayı yani bunların ev sahipleri zannediyor, mutfakta yattılar. E şimdi bir o günlere bakın, bir de evet bu günlere. Sonra Abdullah hocalar geldiler buraya. Allah'ın izni inayetiyle. İşte bu mekan o zaman inzivahaneler vardı. Burada sekiz tane irfani, maili inhidam, yıkılacak durumda şeylerdi yani. Onlarda kaldık. Sonra Cenab-ı Hak bunları lütfetti. Hizmeti bunlar. Cenab-ı Hak hizmete lütfetti. Kim bilir dünya çapında nerelerde daha nelere vesile olur. Evet, kestiremeyiz onu. Yani. Bu kimsenin aklına gelmezdi böyle bir şey. Burada olan şeyler. E, elhamdülillah Allah yolunda hizmet ediyor. Evet. Bize de onun karşılığında hiç durmadan hamdü senada bulunmak, şükretmek, dahasını Cenab-ı Hak'tan talep etmek. İnsanlığın iftihar tablosu, arz-ı semayı birbirine bağlayan Allah'ın izni inayetiyle, fakat gördüğünüz gibi Mekke'de müşrikler, Medine'de münafıklar bu şemsi sermedi görmemişler. Evet. Maalesef.
Nice servi revan canlar, nice gül yüzlü sultanlar, nice Hüsrev gibi hanlar bütün bu deryaya dalmış. Akif de mevcut halimizden şikayet ederek, nerede Müslümanlık, bizden geçmiş insanlık bile, alemi aldatmaksa maksat aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüm, hep makberededir. Müslümanlık bilmiyorum ama göklerdedir, diyor kendi durumu itibariyle. Diyecek başka şey bulamamış. Yoksa Akif civan mert bir insan.